Bir hayalimiz var. Ulaşım sorunları tamamen çözülmüş. Çeşmelerinden pırıl pırıl içilebilir sular akan, pahalı ve dışa bağımlı doğalgaz yerine temiz ve ucuz enerji kaynaklarına sahip, dünyanın en iyi üniversitelerine ev sahipliği yapan, kültür kenti, sağlık kenti, teknoloji kenti, bilişim kenti gibi uydu kentleriyle sağlıkta, kültürde, bilişimde, uzay araştırmalarında ve turizmde dünyanın en ileri şehri olmuş. Sanayileşmesini tamamlamış. Sadece bugünü değil, iki bin elli, iki bin yüzlü yıllarını planlayabilen, tüm milletlerin imrenerek baktığı konut, iş ve aş sorunu kalmamış. Paylaşmayı bilen, zengin ve mutlu insanları ile geleceğe güvenle bakan bir Ankara hayal ediyorum. Engelliler için engellerin olmadığı, çocuklarımıza ve torunlarımıza göğsümüzü gere gere bırakabileceğimiz bir Ankara.
Bir hayalimiz var.
Çalışkan,
herkes tarafından sevilen,
sorunlarımızı çözen,
dünya ölçeğinde vizyon sahibi,
geleceği planlayabilen,
geleceğe dair bir hayali olan
bir belediye başkanı istiyoruz. Mansur Yavaş gibi bir belediye başkanı istiyoruz.
Ankara için bir hayalimiz var. Geleceğin Ankara'sını hep birlikte inşa edelim.
Bir hayalimiz var. Ulaşım sorunları tamamen çözülmüş. Çeşmelerinden pırıl pırıl içilebilir sular akan, pahalı ve dışa bağımlı doğalgaz yerine temiz ve ucuz enerji kaynaklarına sahip, dünyanın en iyi üniversitelerine ev sahipliği yapan, kültür kenti, sağlık kenti, teknoloji kenti, bilişim kenti gibi uydu kentleriyle sağlıkta, kültürde, bilişimde, uzay araştırmalarında ve turizmde dünyanın en ileri şehri olmuş. Sanayileşmesini tamamlamış. Sadece bugünü değil, iki bin elli, iki bin yüzlü yıllarını planlayabilen, tüm milletlerin imrenerek baktığı konut, iş ve aş sorunu kalmamış. Paylaşmayı bilen, zengin ve mutlu insanları ile geleceğe güvenle bakan bir Ankara hayal ediyorum. Engelliler için engellerin olmadığı, çocuklarımıza ve torunlarımıza göğsümüzü gere gere bırakabileceğimiz bir Ankara.
Bir hayalimiz var.
Çalışkan, herkes tarafından sevilen,
sorunlarımızı çözen,
dünya ölçeğinde vizyon sahibi,
geleceği planlayabilen,
geleceğe dair bir hayali olan
bir belediye başkanı istiyoruz. Mansur Yavaş gibi bir belediye başkanı istiyoruz.
Ankara için bir hayalimiz var. Geleceğin Ankara'sını hep birlikte inşa edelim.